Evet arkadaşlar, tekrardan e, Yıldız Tadım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tamamen e, böyle etsiz güzel bir e, köfte yeme yapacağız, sulu köfte. Bu biraz yöreseldir. Biz bunu çok severdik arkadaşlar. Bunu herkes bilir. Analı kızlı olarak da geçer. Gördüğünüz gibi bulgurumuzun ince e, şey kısırlık bulgur alıyoruz arkadaşlar. Bunu sıcak suda bir yarım saat kadar ıslatıyoruz. Ondan sonra ıslatırken ben içine baharatını attım ama sizlere göstermek için tekrardan göstereyim. Şöyle karabiberi, kırmızı toz biberi böyle arkadaşlar. Bütün sevdiğiniz baharatlardan atabilirsiniz. Yani hangisi hoşunuza gidiyorsa. Ben attığım için göstermiyorum. Şu anda kendi yaptığımız biber ve e, sa-, e, domates e, şeyimiz, salçamız arkadaşlar. Tabii ki ben biraz böyle bunun içine şey katacağım. Sumak,
İsot.
isot. İkisi de var. Bunların içine katacağım. Ee, bunu burada yoğrulurken bunu e, birazcık unla yoğuracağız. Şu anda biraz şey arkadaşlar, kuru. Tabii ki bunun içine de ayrıyetten e, ayrıyetten bir yerde soğanımızı kavurduk arkadaşlar. Çünkü içinde çok fazla iri kalmasın. Soğanımızı öldürdük. Ve burada da e, yemeğimizin diğer aşamaları. Yani içine katacağımız, gördüğünüz gibi fasulyemiz, burada nohutumuz arkadaşlar. Burada da kemiğimiz. Bu suların üçünü birleştirip böyle kaynatacağız. İnanın ki o kadar güzel, lezzetli bir yemek oluyor ki. Eti yok, kalorisi yok. Bütün bildiğiniz bütün yemekleri unutun arkadaşlar. Köfteleri şu anda şunu şöyle ben birazcık su sepeledim. Çünkü sade ince bulgur olduğu için tutmayacak arkadaşlar. Onun için un atacağımız için içine çok az bir şey. Tabii ki onu da yedirerekten. Önemli olan bunu güzelce yoğurmanızdır. Bir nevi çiğ köfte arkadaşlar. Yani bunun analı kızlı diye normal e, etli köftesi de var. Orada da birazcık gördüğünüz gibi şu anda şöyle un atıyorum. İnanın ki tek kalori olarak bu un arkadaşlar. Bunda o kadar fazla yağ da yok. Sadece soğanı kavurduğumuz kadarıyla bunu böyle bu şekil yoğuracağız. İnanın ki bir o kadar da sağlıklı arkadaşlar. Bir denerseniz bir daha bütün yediğiniz etli köfteleri unutursunuz. Çocuklarınızın için sağlıklı, kendiniz için sağlıklı, kalorisi yok. Bütün kuru gıdaları bu yemekte alıyoruz arkadaşlar.
Bunun iyice yoğrulması gerekiyor ki e, tutsun birbirini. Ben bunu şu anda göstereceğim. Tamam. Gördüğünüz gibi hamurumuzu yoğurduk. Güzel bir şekil aldı. Şu anda bunu anlamak için size de göstereceğim. Tabii küçük birer parçalardan alıp şuraya koyuyoruz. Şu tepsimizin şu kenarına un atalım ki şey olmasın. Tabii bunu istediğiniz büyüklüğe göre ayarlayabiliyorsunuz ama inanın ki bunu birazcık daha büyük büyük kaşığı dolu olması çok harika <laughs> oluyor arkadaşlar. Bunu bir güzel böyle bir şekil yuvarlayıp, tabii hepsi aynı boyda olursa daha güzel olur. Ben şu anda size göstermelik yapıyorum. Bu gördüğünüz malzemeyi bütün komple bitene kadar böyle yuvarlayacağız arkadaşlar. E, harcınızı güzel yoğurun ki köfteleriniz böyle olsun. Çok güzel oldular. Şu anda gördüğünüz gibi hiç bu yarılmaz, çatlamaz. Şu anda öbürlerimiz, e, nohutumuz ve fasulyemiz güzelce haşlandıktan sonra kemik suyumuz güzel, hepsini bir kazanda birleştireceğiz arkadaşlar. Zaten bulgurumuz pişmiş, nohutumuz haşlanmış, etimiz haşlanmış olduğu için on dakikada yemeğiniz hazır oluyor. İnanın ki bir o kadar sağlıklı, bir o kadar lezzetli, bir o kadar doyurucu, bütün yediğiniz köfteleri unutacaksınız. Tabii et sevmeyenler için değil arkadaşlar, biz kalorisiz olduğu için kalorisi yok değil aslında, kalorisi var. Normalde sulu etli köfte gibi yapıyorlar. Bu şekil birleştirirken de göstereceğim. Evet arkadaşlar, deminden gördüğünüz gibi köftelerimizi yaptık, yoğurduk. Ee, öbür şeylerimizde fasulyelerimiz vardı. Nohutumuz, fasulyemiz. Şimdi böyle fasulyemiz vardı. Bunlardan koyduk. Nohutumuz vardı. Önceden haşladığımız, gördüğünüz gibi bunları koyduk. Ee, böyle bir kemik suyunda kaynattık. Sonra yuvarladığımız suyumuz kaynadıktan sonra yuvarladığımız e, köftelerimizi içine bıraktık. Şu anda kısık ateşte, ufak e, kısık ateşte güzelce e, pişene kadar kaynayacak. Gördüğünüz gibi suyu berrak.
Böyle yoğunlaşacak daha bayağı arkadaşlar. Bunun e, sonra da üzerine yağ veya e, yağ pul biber, isterseniz nane, o kesinlikle size kalmış. Biz böyle sevdiğimiz için böyle e, kendi kuruttuğumuz biberlerimiz vardı. Bütün bütün koyduk böyle bizim için. Biz sevdiğimiz için gördüğünüz gibi şöyle bir kemik parçasıyla o kadar güzel oluyor ki. Şunlar da köftelerimiz. Ve bugünkü yemeğimizin de e, böylece sonuna geldik arkadaşlar. E, hepinize şimdiden afiyet olsun diyoruz. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.